Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Wise güvenilir mi? Güvenilir bir şekilde e, tüm ödemelerimi, tüm para transfer işlemlerini, para ilgili her şeyi buradan yapabilir miyim? Bunlara yanıt vereceğiz. Tabii ki Wise uygulaması, Wise e, platformu diyebiliriz. E, Wise e, firması oldukça güvenilirdir. Wise eski adıyla TransferWise sınırlara takılmadan ucuz, hızlı ve güvenli bir e, şekilde para transferi yapmanızı sağlar. E, Wise'ın asıl amacı para transferine aracılık etmektir. Şirket Londra'da yaşayan Estonyalı iki arkadaş tarafından iki bin on bir yılında kurulmuştur. E, Wise'ın kuruluş hikayesini resmi internet sitesini bulabilirsiniz. TransferWise kurulduktan on yıl sonra yani iki bin yirmi birde ismini Wise olarak değiştirdi. Sadece transferi başına kaldırdı. Wise diye daha geniş çaplı bir isim kendine edindi. E, zaten bunda da sebebi yazıyor. Bu değişikliğin temel sebebi şirketin yalnızca para transferiyle sınırlı kalmayıp yeni nesil finans teknolojisi hizmetleri sunması. Wise'ın isim değişse de kullanıcının paralarını ucuz, hızlı ve şeffaf bir şekilde e, yönetebilmeleri değişmedi. Yani Wise son derece güvenilir, e, ucuz bir şekilde para transferi ve diğer tüm finansal işlemlerinizi yapmayan, yapmaya çalışan ve buna aracılık eden bir ödeme kuruluşudur. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.